Öm. Oo, az kalsın gol oluyordu ama <laughs> olmadı. Ömer Eymen'in kafasında balon patlayabilir. Oha!
Ne yaptın bebe ya?
Yusuf Emre balonu patlattı. Ortalığı mahvetti.
Bak bize gelmesin diye oraya koymuştuk, onu bile attın ya.
Sadece on iki balon kaldı. Ömer Eymen iki sıfır. Ay üç iki, Ömer Eymen beraberliği yakaladı. Ömer Eymen tekrardan Yusuf Emre'yi ıslatıyor. Abim çok agresif olduğu için sen onun kafasına patlat bir tane.
Hayır ya.
Evet, sen çok agresif.
Ya güzel, güzel atıyorum, sen atamıyorsun.
Evet, güzel atıyor. Sen atamıyorsun diye boşu boşuna da sinir yapıyorsun.
Ya bir gittin ya.
Ömer Eymen'in kafasında sakinleştirici iğneyi vuruyor.
Gol tamam ya.
Gol değil ki o.
Gol tamam.
Gol mü? Ömer Eymen ne yaptı? Ömer Eymen gol mü değil mi derken mahvetti evi ya. Ömer Eymen bu nasıl yaptın ki bunu ya? Bulaşıklar Yusuf Emre'ye kalacak gibi ama anne gitti, baba geldi, <laughs> evi mahvetti.
Baba geldi.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Karpuz mu yapıyorsunuz?
Nasıl atıyorsun ya?